Bu tavayı temiz görmek ne zaman nasip olacak inşallah?
Bulaşık yıkamak bize sistemin bir dayatması.
Ekmekleri sucuğun yağına dayatırken hiç şikayet etmiyorsun muhterem.
Abi yakışıklı olmak çok zor.
Bilmez miyim? Galiba bilmezim.
Gülşen'in de iki tane kız arkadaşı gelecekti ama taksi paraları yokmuş.
Bende bir beş lira var ama.
Selam.
Be aleyküm selam.
Biraz müzik açabilir miyiz acaba?
Bende çok güzel bir ney kaseti var, onu koyayım.
Neye kaseti koyacaksın?
Evet, ney kaseti?
E, işte o da onu soruyor. Ne kaseti?
Ney kaseti?
İşte onu ben soruyorum.
Neyi?
Ya.
Tamam neyse ney.